Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız Big Bass Spinner'dayım abi. 10K'lık tatlı bir kasam var. Bu aralar farm da bayağı zorluyor. O yüzden ciddi ciddi dipten gelmeyi planlıyorum. Şöyle zaten herhalde böyle ilk 50-60'da bir hareketlilik olmazsa giderim diye düşünüyorum. Bu arada arada bir Big ananı avradını ya. Abi buradan değildi ya. Buradan değildi ya. Bu kadar erken. Şansıma tüküreyim. Bari 10 katına ulaşsan. Hasan yok ki ortada. Hasan üzüyorsun be beni. 10 katına ulaştır madem öyle. Gelsin Hasanlar. Güzelsin bebeğim. Yapış gel Hasan, yapış gel. Güzelsin, ikinci kere geldi. Tatlısın hayatım, devam. Ver dördüncüyü de. Ben 30. dayıya bile razıyım abi. Yeter ki gel. Ama seri gel bebeğim. Hadi yavrum, güzelsin. Evet çiçeğim. Nerede senin devamın? Nerede diğer Hasanlarım? Hasan. Neredesin bebeğim? Hadi yavrum. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim. Yapıştır iki Hasan daha, keyfimize bakalım. Hoş geçtin abi, canın sağ olsun. Bu kadar erken zaten almanı beklemiyordum. Ama senin şöyle bir pisliğin var ki bu kadar erken aldıysan sonra alışın da yakın olabilir. 30'dan bir devam edelim bakalım. Ben arada Big Win falan vermesini yani vereceğini düşünüyordum. Çünkü bu ara böyle aralarda Big Win veriyor, bilmem ne yapıyor. Bu sefer oyunu alma kısmını bir tık daha geciktiriyor. 50'den 30'lu. O durum biraz gıcık oluyor abi.
Bebeğim tekrar bir ödeme versen. Bir ara ödeme çaksan en azından. Güzelsin. Evet Hasancı. Neredeymiş benim Hasan'ım? Neredeymiş benim gülüşü güzelim? Evet, temizinden bir 1000 lira kaptık. Hasancığım gel ve keyiflendir beni bebeğim. Devam. Şuradan bir 10 katına bir ulaşsam var ya deli ödersin be. Hadi yavrum, hadi yavrum. Canısı neredesin? Yapıştır da önce Hasan'ımıza keyfimize bakalım. Hadi bebeğim gönder gelsin. Son dakika. Bana bunlarla gel Hasan. Uhu bebeğimsin. Koca koca balıklar buldu Hasan. Tertemiz bir ödeme abi. Satın alsan böyle vermezsin valla. Hadi Hasan. Daha gidecek çok yolumuz var be. Temiz abi, çarp gitsin. Devam bebeğim. Neredesin Hasancığım? Buradan sonra da nefes almadan gelirsen bu iş tamamdır. Ya da bir double yapıştırsan çok tatlı olur. Bazukayla dayı bulamayacaksın ama en azından buradan güzel bir ödeme verebilirsin ya. Aç balıklarımı. Ne koparsa o kere abi. Devam. Evet tatlım. 7800 temiz ödedin. Bu saatten sonra bir daha tekrar girmen zor. Düşeceğiz abi şu an. 18'den bir 30'a alacağım. Düşerim en azından ödemeleri küçük olacağı için derken Big Win mi verdin? Senin ağzına tüküreyim ben. Neyse abi farmımızı karşıladı, öyle düşünelim. Kaçtan girersem gireyim her halükarda farmımı karşılayacaktı. Hadi bebeğim, hadi tatlım. Devam abi, 21'den de bir 10. Ondan sonra yükseleceğim.
Evet cansız, zaten buralara boş geçeceğin 2 2 4'tü. Hatta 27'den de bir 10 vereceğim. Hold'u satın almayı sevmiyorum ama farmda hold gelmesi kısmına bayılıyorum. 60 30 abi. En azından bir gözümüz elmas görür. Gözümüz bir parıltı görür diye. Şu an elmasla oyun almasını bekliyorum. Neredesin be yavrum? Neredesin be? Sıfır ödeme. Ölümüne yedin anasını ya. Ölümüne yedin yani. Bu biraz ağır oldu sanki. Devam. Aslında bu kadar şeyin üzerine şeytan diyor ki satın al. Woohoo! Oyunu aldı. İyi ki şeytana uymamışım. Devam. Abi güzel bir ödeme ver ve beni şutla ya. Temizsin. Devam bebeğim. Hasan. Hasan. Gözlerim aramasın seni be. Gözümün önünde ol hep. Dördüncü de yapıştırırsam bu iş tamamdır. Müdahale sever Hasan. Gel bebeğim. Harikasın. Hem balıklar harika hem sen harikasın çiçeğim. Yapıştır. Güzel. Devam bebeğim. Sana en çok ihtiyacımın olduğu yerdeyim. Şuradan en temizinden 10 katına ulaşmak istiyorum ya. Farmdan geldim diye beni hor görme. Beni şuradan usul usul 10 katına ulaştır abi. Devam. Uf. Süper balıklar vardı. Hasan. Yapma lan, yapma lan. Abi niye ben sürekli 18 ve etrafında dolaşıyorum ya? Abi tekrar arda arda alabilirsin oyuna. Çok zorlamayalım. 62.5'tan devam ki. Allah oldu Allah. Oldu Allah. Hadi be yavrum. Yapabilirsin be.
Hadi anasını ya. Hadi ya. Sonunda. Abi bir kere bile oldu almadı ya. En azından alsın, orada elmas gelme ihtimali var. Burada bir tık daha süründürüyorsun. Şu 10 katını bir göreydik. Aldı diye sevindik anasını, bomboş geçti. Kayarken Hasan'ı görmüyorsun bile. Of. Şu iki balığı vereydim bari. Temiz abi. Devam. Ver double gel Hasan. Neyse abi, o 1300'ü vermek için gelmiş. Canın sağ olsun be Hasan. Uf. Abi 15 spin geçti. 25'ten de bir 15. Abi böyle bir 15 yaptık. 62.5'tan yüzlü. Tabii ki yüzü devam etmeyecek. Tamamen algoritmasından faydalanmak amaçlı yaptım. Ara ödemeyi yaparsa gerçi devam ettirebilirim. Sağım solumda çok belli olmaz ama. Al bir holda. Elmas da holda al bebeğim be. Ne süründürdün? Hadi yavrum, hadi yavrum. 30 spin geçti be. Yap bir şov diyeceğim de ağzımıza tükürdün yani. Şovu sen hiçbir şey vermeyerek yaptın. 50 spinde tertemiz yedi. Şu hold'un sesini duyamayacağız ya. Dümdüz hasret kaldık yani. Artık bir yerde bir ödeme verir toplar ya kafasıyla kesemiyorum şu an. Al holda al, al artık al. Al yetti gari. Abi bitirdin bizi, bitirdin. Bitirdin bizi.
Şöyle. 3750'den satın alıyorum abi. Madem öyle işte böyle. Şu an bir şey ödemesem bile kendime 750'den girmiş gibi göreceğim. Devam. Hasan. Sana çok ihtiyacım var be Hasan. Oho! Double geldin. Cansın lan. Hasan 2 katını garantiledi. Hasan buradan 3 katına yol bile yapar Hasan. Mükemmelsin. Devam lan. Şuraya geleydin iyiydi. Devam abi. Çek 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 çek. Çek gelsin Hasancığım. Balığını da yapıştırmış peşine. Geldi canımcığım. Güzelsin. Tertemiz. Devam. Devam Hasancı. Neredesin be yavrum? Neredesin be? Double gelsen bir şu olayı kapatsan. Yapma lan. Yapma lan. Öyle bir geldin ki. Herhalde dedim buradan içinden geçer Hasan buranın. Hasan. Güzel. Boş geçme. Hasan sen boş geçmesen de beni bitirdin Hasan. Double geleceksin, ben toplayacağım. Abi son 3750. Verdim verdin, vermedim bittik zaten. Yapacak bir şey yok. Derdim şu an vermenden ziyade 10 katına ulaştırman. Belki farmdan girdiğimde zorluyorsundur diye. Satın alıp şu 10 katına bir ulaşıp adam akıllı rakamlar almak abi. Seri gel Hasan, seri gel. Uf, çok güzel geldin. Hasan şuraya geleydim var ya.
Devam bebeğim. Senin 5 ekranda toplayacağın az önce tek ekranda vermişlerdi Hasan. Gel artık gel gel, at beni şu iki katına. Devam. Hasan. Süpersin. Uhu. Oha, ilk defa bu kadar fazla patlattığını gördüm. Devam bebeğim. Okey, verdiğimi verdin. Ben bu işin kar kısmını görmek istiyorum bebeğim. Nerede benim Hasanlarım? Patlat en büyüğünden. Üçlüye düştük. Çarpanlar var ya tabi. 3 patlatırsın. Devam bebeğim. Hadi 10 katına ulaştır artık be. 10 katına ulaştır artık. Devam Hasanco. Gelmeye de devam. Süpersin abi. Süpersin. Devam Hasan'ım. Devam canısı. Güzelsin. Hem balık güzel hem sen güzelsin. Aynen böyle devam hayatım. Gelsin Hasan'ım. Hasan bu turda yapıştır 3 taneye, artık keyfimize bir bakalım be. Kaldı 2. Devam abi. Devam. Hasan, Hasan. Yapıştır bir tane daha. Gönder gelsin. Hadi bebeğim, son can, son lan, son lan. Mükemmelsin. Abi görmek istediğim tablo bu ya. Görmek istediğim tablo bu. Mükemmelsin. Burada döşe en temizinden ben de defolup gideyim lan artık. Temiz. Haydi bakalım Hasansız ekranımız geçmesin diyorum. Neredesin Hasan? Güzelsin. Patlat bir yedili. Abi katına geçtik ya, vermezsin. Tertemiz. Mükemmelsin. Bana bunlarla gel bana. Bana bunlarla gel. Bazuka. Sürpriz olacak diyorsun yani. Olsun bebeğim, sürpriz olsun.
Johnson. Devam. Mükemmelsin. Hasan döşemeye devam. Hadi bebeğim, hadi tatlım. Güzel. Ne yakalarsan yakala öde gelsin. Efsanesin Hasan sen. Efsanesin. Canısı, canısı. Temiz. Gel abi gel. Hadi sonunda da at bir gol. Ver bir büyük balık. Yapıştır gelsin Hasan. Hadi bebeğim. Son spin. Canın sağ olsun. Tertemiz ödemişsin. Daha durursam adam değilim. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar. Videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenilir siteleri de aşağıya yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Herkes kendine cici baksın diyorum bebeklerim. Görüşürüz.